Evet, şimdi hayat nurunu ifade etti. Şimdi akıl nurunu işliyoruz. Akıl cevherinden hayvani nefs şuasının aksetmesiyle kalbe hasıl olan nurun illeti ve hastalığı gazabi nefstir ki bu nefsin şanı üstün görmek ve kibirlenmek ve kendini beğenmektir. Ve bunlar iblisin sıfatlarıdır. Üstün görmek, kibirlenmek, kendini beğenmek. Bu nefsin bir ateşi vardır ki kalbi pişirir ve yakar. Ve ondan kalp üzerinde bir duman çıkar. Akıl ile kalp arasına perde olur. Ve neticede hayvani nefsten akla ve akıldan kalbe gelen nur maddesi kesilir perde olunca. Bundan dolayı kalbi karanlık kaplar. Ve bu dumana perde manasına olarak gıta ve kin ve gışave tabir edilir. Nitekim Hak Teala Kur'an-ı Kerim'de her birine işareten şöyle buyurmuştur. Kaf 22. İşte senden perdeni kaldırdık. Burada gıta olarak geçiyor. İşte senden perdeni kaldırdık. Yine En'am 25. Onu anlamalarına karşı kalplerinin üzerine perde koyduk. Buradaki perdede de kin kelimesiyle geçmiş. Yine Bakara 7. Allah onların kalplerinin üzerini ve işitmelerinin üzerini mühürledi ve görmelerinin üzerine gışave yani perde çekti buyurulmakta. Ve eğer bu duman yoğunlaşırsa körlüğe sebep olur. Ve lakin his gözünü değil, sudurdaki kalbi körletir. Kalp kör olur yani artık. Kalp gözüyle görme işi kalmaz. Nitekim Hak Teala Hac suresinde buyurur ki, Hac 46. Acaba yeryüzünde gezmezler mi ki geçmiş kavimlerin şehirlerinin harabelerini görüp kalpleriyle akletsinler ve tarihlerini işitsinler. Gerçi onların his gözleri kör değildir ve lakin sadırlarındaki kalpleri kördür buyurulur. Şimdi geçimlik akıl sahibi olan gazabi nefs kibirlenerek hakikatleri idrak etme hususunda rehbere muhtaç olmadığına inanmış olduğu için, derler ya bazıları, akıl yeter, hiçbir şeye gerek yok, rehbere gerek yok. Aklım var, rehbere ne işim var, ne gerek var, ben aklımla her şeyi çözerim, bulurum, bilirim derler ya, onlara hitap etmiş oluyor. Rehbere muhtaç olmadığına inanmış olduğu için tevazuyu ve alçalmayı kabul etmez. Ve hakka davet olunsa Ebu Cehil gibi hiddetlenir. Hiddet ve gazap ateşinden peyda olan duman gittikçe yoğunlaşır ve kalbi kör Olur. Çünkü akıl nuru kalbe bu duman engeli nedeniyle ulaşamaz. Körlük hastalığı artar. Nitekim Bakara 10. Allah da onların hastalığını arttırdı. Ayette buyurulduğu gibi. Nitekim zamanımızın inkarcılarının hali bunun apaçık şahididir. Kendilerini peygamberden daha akıllı zannederler, işlerin batınlarından yana kör olduklarını bilemezler. Meseleye hep zahiren bakarlar. Cenab-ı Şeyh buyururlar ki Kur'an-ı Kerim'de sudur kelimesinin kullanılmasında bir işaret vardır. Biz o işaretin keşfini ve anlaşılmasını sana terk ettik. Burada izah etmedik. Sudur kelimesindeki işaret hakkında fakire gelen mana şudur. Sadır, sine manasına geldiği gibi bir şeyin evveline de denilir. Ve sudur, sadır kelimesinin çoğuludur. Ve bir şeyin evveli manasına alındığında kader sırrına işaret edilir. Çünkü her ferdin sabit aynı ve hakikati kendinin sudur ettiği yani çıktığı yerdir. Bundan dolayı Hac suresi 46 His gözleri kör değildir velakin sadırlarındaki kalpleri kördür buyurulur ayette. Bu ayeti kerimesindeki ilahi ilimde hakikati şakilikle sabit olanlara işaret edilir.
Aynen öyle.
Yani onların his gözleri kör değildir. Yani kafalarındaki gözleri kör değildir. Şehadet aleminde ezeli şaki ile ezeli saidin zahir gözleri varlıksal suretleri görmekten yana eşittir. Velakin onların sudurda ve ezelde ilahi ilimde sabit olan hakikatleri gereğince kalpleri kördür. Ve onlar ezeli kördür. Yani onlara iman nuru oturmamış, verilmemiş işte. Onlara nasihat ve öğüt kâr etmez. Ve Peygamber aleyhisselam onları hakka davet ettikçe körlüklerinden inkarlarında ısrar ederler ve şakiliklerini arttırırlar.
Hastalıkları artar.
Artar. Nitekim ayeti kerimede Kasas 56. Ey peygamberim, sen sevdiğine hidayet edici olamazsın. Velakin Allah Teala dilediğine hidayet eder buyurulmaktadır. Buradan da anlıyoruz ki iman nuru Allah'ın vergisiyle olacak bir şey. Çalışmayla değil. Yani işte çalışacak da doğruyu görecek de anlayacak da idrak edecek de iman edecek. Hayır, bu Allah vergisi. Yani bu iman nuru ayan-ı sabitesinde varsa o kişi iman ehli olur. Ayan-ı sabitesinde o nur yoksa, verilmemişse O kişi asla ve kata imkan imana gelmez, iman etmez. Nitekim Resulullah Efendimiz de o devirde imana davet için ayetleri okuduğunda ne oldu? Onların küfürleri arttı. Onlar ayeti işittikçe. İman etmiş olan sahabenin imanına kuvvet gelirken, imanları kat be kat artarken küfür sahiplerinin de küfrü artmış oldu.
Mastarları gereği.
Tabii kapları gereği yani.
Kapları gereği.
Yani aldıkları hakikat aynı hakikat. Ayet, inzal olan ayeti Resulullah Efendimiz onlara okuyor. Bu ayet birilerinin imanlarını kuvvetlendirirken diğer şakilerin ise küfrünü arttırıyor işte. Hak Teala Hazretlerinin iradesi ilmine ve ilmi de maluma, yani bilinene tabidir. Ve malum ise sabit aynlardır. Yani bilinen ne? Sabit aynlar. Varlıkların sabit aynları. Bundan dolayı ilahi ilimde zorlama olmaksızın şakilik ve sabit olan kimselerin hidayetine tabii ki ilahi irade bağlanmaz. Ve bu halde de onlardan hidayet ve delalet türünden olarak hakikatlerinin gereği olan şeyler açığa çıkar. Cenab-ı Şeyh birinci kısmın sonlarında iki nur bir diğerine bitiştiği vakit insan mahlukat hakkında kaderin sırrının nasıl hükmettiğini müşahede eder buyurmuş olduğundan kader sırrına bağlanan sudur kelimesindeki işaretin keşfini de hakikat talibi olan okuyucuya terk etmiştir. Nitekim bu kaderle alakalı daha önceki sohbetlerimizde detaylıca izahatlarda bulunmuştuk. Kaderin ne olduğunu, işleme mekanizmasını, ayan-ı sabiteyi, levh-i mahfuzu, bunlarla alakalı, birbirleriyle alakalı bağıntıları ifade etmiştik. 3. Yakin nuru. Bu yakin nuru insan